Merhabalar. Allah'ın rahmeti, bereketi üzerinize <laughs> olsun. Hoş geldiniz kızlar. Ay saat kaç oldu? Daha yeni e, açılışı yapıyoruz. Biz Azat'la hazırlandık. Dışarı çıkacağız. Biraz Action'a falan bakacağım. E, biraz da e, birkaç pijama bakacaktım o Zeeman'da. Orada güzel hem de daha ucuz oluyor pijamalar falan. Ondan sonra mesela evde Mimi yatacak. Öğlen yatacak. Uykusu geliyor. Aslında Mimi de dışarı çıkacak. Hem biraz rahatsız dedim bir e, hava alsın. E, o da uykusu geldi. Yatsın almış. Azat bağırmasana. Bu arada Azat da Mimi'nin şapkasını örtmüş. Kendisininkinin pomponu kopmuş. Diyor benimkinin pomponu yok. <laughs> Eve gidersek anne sen diksin onu yine, tamam mı?
Hı?
Biz bir seninle dolaşalım bakalım bir neler var. E, bu arada biliyorsunuz dün, dün de Can gitti işte. Sonra eve gelirsek e, inşallah konuşma fırsatı bulursak biraz anlatırım. Hiç ağrısı falan olmadı. Yani gayet e, güzel geçti. İmplant yaptılar o vidaları işte. Onu hani ön aşamasını yaptı. Daha tabii ki de e, üzerine olacak.
Hayır. Ben
Bakalım işte.
ben ben çocuğa gitme.
Hey. Nereye gitmeyin?
Ben çocuğa.
Yok yok oraya gitmiyorum. Ben gideceğim. Erkenden saat üç buçukta karanlık oluyor kızlar dışarıda.
Hayır.
Hmm. Hava soğuk ama e, mis gibi bir hava var.
Çok karanlık.
Tertemiz. Çok karanlık. Evet akşam olmuş. Azat sen eldivenlerini de takmadın. Ellerin üşüyor mu? Altına koy o zaman. Koy altına. Hı, orası çok sıcak. Ben insanım da. Mirzoş'un tulumuna koydum Azat'ı. Bakalım bir işte. Ben de yarın e, randevum var.
Çok karanlık. Kim yaptı?
Ne oldu?
Kim yaptı?
Bilmiyorum ki. E, yarın sabah yine dişçiye gideceğim işte. İnşallah iltihap gittiyse e, çekecekler. Dört tane çekilecek var. Bakayım vallahi hepsini aynı anda çeksin gitsin. Bir daha gidip çekelim. <laughs> Hey.
Acıktım.
Yani belki bir iki gün video çekemem kız, dişlerim koparsa ben nasıl konuşacağım hey.
Anne, ben acıktım.
Sen acıktın o kurban olayım sana. Sana popes alayım mı? Pomes alayım mı sana?
Hayır, istemiyorum.
Tamam. Ne istiyorsun?
Bir şey istemiyorum, bir şey istemiyorum.
Ha bir şey istemiyor işte, bir bakacağım yarın neler bekliyor. Can kendini atlattı. Uf. Hadi kızlar şöyle Action'a da gireceğim zaten de. Şöyle buraya bir bakayım. Hep e, indirimli şeyler yazıyor. Şu e, Ernsting Family'de eşyaları da güzel buranın. Biraz da bakalım bir indirimler olmuş.
Ona, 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 ama gelmesin.
Evet sana tren bakacağım. Dur bakalım burada neler var.
Arkadaşlar ben.
He.
Ana, ama Giden şeyler giden.
Aa, bak şu kazaklar güzel duruyor Azat.
Anne bana taşan şeyler, taşan şeyler, taşan.
Tamam, çarpışan tren alacağım. Aa, bak şu kazaklar nasıl güzel duruyor kızlar. Hem de büyüktü. Fiyatları da iyi.
İstemiyorum.
Hangisini istemiyorsun?
Anne.
Bana böyle bir şey, bir düz kazak lazım. Aa, bak şu rengi güzelmiş.
İstemiyorum ben. İstemiyorum.
Niye? Hey. Aa, bu sanki Rümeysa'da mı vardı bundan?
İstemiyorum. Burası.
Evet, oyuncakçı istemiyor mu?
Git.
Aa, bak bu da iyi Azan.
Gitme.
Bir yere gitmiyorum oğlum. Biz bir şöyle bakalım neler var.
Gitti.
Hey.
Ama burası gitti.
Gel parayı bozalım da sana bölümüne gidiyoruz.
Bineceğim.
Gel. Ay şu hokkalar nasıl güzelmiş. Valla canla gelseydim şunlara kızlara alırdım bir tane ya makyaj için. Onlara lazımdı. Bakın. on iki doksan. Aha şu da çok tatlı duruyor. Şey grill, masa grill. Hey.
Yapamıyorum.
Onlar kedi için Hasan.
Ha?
Dur gel sana bakacağız. Onlar bebek. Bunlar da şey tahtaları öyle. Ha şöyle arabalı var ama sen tren istiyordun. Sağ trenli bakalım gel. Ana şişler de çok güzel. Evet.
Tutuyor.
Kızlar bakın bunlar çok güzel oyuncaklar var burada. Hem de fiyatları da uygun yani doğum günleri falan varsa.
Ama bu ateş için.
Evet bu böyle tuş ateş ediyor. Bak böyle bir şey mi istiyorsun, tren mi istiyorsun? Bunlar da böyle optisli. Ana yumurtası da var içinde bak.
Anne, ama hapse atıyor mu?
Bunların fiyatı yedi euro. He, bu, bunlar da böyle bunu duş ediyor, bayağı ateş ediyor.
Anne bunu ama hapse atıyor mu?
Açılıyordur herhalde Hasan. Bak şurada da böyle dino ailesi var.
Atıyor.
Dinozorlar.
Ha?
Ya burada da dinozor ailesi var. Vallahi her şey var bu çocuklar.
Anne olmaz olmaz.
Hangi yere girersen gir.
Anne bu ayı var ya.
E, aileler çocukların elinden illallah etmiş. Tamam gel bakıyoruz şu arkaya bakalım.
Anne, anne.
Hey. Tamam hadi bakalım.
Oraya top gibi.
İple, o, o bizde var ya.
Hı.
Neyse bakalım bir neler varmış burada daha.
Bunlar.
Evet. <laughs> Hazır. Aa bak bak burada değişik dinozorlar da varmış. iki üç eurolar bakın.
Ha?
Fiyatlar burada gerçek ucuz oyuncaklar. Bak şöyle araba var. Robot var Azat.
Robot nerede?
He. Ay baksanıza bu buna benzer bir şey biz Azad'a otuz euroya almıştık.
Anne.
Burada on beş euro.
Araba o.
Hey.
Yukarıda büyük.
Büyük var dino evet.
Ay ay bak.
Ondan mı istiyorsun?
Buna yetişiyor mu?
Tamam biz bir bakalım. Bak helikopter var. Şöyle bir moptan alalım. Kızlar Rümeysa'nın mopu kırılmış. Şu bir tane mopu alayım. He, hem de değnekle ben bunları nasıl taşıyacaksam artık.
Bakın Vleda'nınmış altı euro moplar. Bambuslu. Hopsala. <laughs> Beşikle de çekim yapmak bir e, hayli sıkıntı.
Anne.
Diyorum ya acayip zor e, beşikle dolaşmak hem de video çekmek. Ha şu bambuslar nasıl iyiymiş. Ben buraya bir şey daha bakacaktım kız ya. Siz hatırlıyor musunuz ben bir şey dedim mi? Evde diyordum Action'de bakayım. Bu arada Azad'a da şöyle bir e, zeka şeysi de aldım. Top atıyor içine. E, onu seviyor. Mimi'ninki var. Her geldiğimizde onunla mutlaka oynuyor. Aa bak burada raketler de. Ucuz raket diyorum. <laughs> Raket de yirmi dört lira. Allah Allah. Azad'ım gel. Ha burada şey de gelmiş. Ee, bak prensesler burada da var. dört buçuk litre fiyatı da elli dokuz euro. Aslında hepsi aynı işi görüyor. Benimkinin de çok şekli falan çok hoşuma gittiydi. Şöyle tahta e, dekorlarına bayılıyorum. Her geldiğimde de almıyorum işte. Ben ne alacaktım Rümeysa'nın evine? Ha, fresh folye lazımdı. Ay şu dünyalar nasıl güzel kızlar.
Abla alsana.
Bak bak Azat şu dünyalara bak. Ana onlar nasıl güzel. Valla bir de evim olursa hep böyle otantik döşeyeceğim. Hep de e, eski şeylerle. De ne zaman olur bilmiyorum.
Bunlara bak.
Olur mu dersiniz kızlar? Hey. Ay uçağını tut. Bu arada bu oyuncakları da çok uyguna aldık.
Bu diyor.
Mimi'ye traktör aldım.
Meme var meme mi?
Hey. E, Mimi'ye traktör aldım. Azad'a da şöyle helikopterli aldım.
Anne.
Ne yapayım kız, istiyorlar.
Anne onun böyle kardeşi onun kardeşi.
Evet.
Onun kardeşi kardeşi.
Hadi gel. Hı hı.
Bunun kardeşi anne.
Kızlar yılbaşı yaklaşıyor ya, aşırı karabalık.
Anne bunun kardeşi onun kardeşi.
Ee, hiçbir yere doğru dürüst bir şey çekemiyorum.
Anne onu bunu.
Bak. Ana şu şişler demin gösteriyordum. Azat fırtınayı kopardı. Bakın şu şişler nasıl güzel. Acayip güzel şu tabaklarda. Ha fincan diyordum değil mi?
Anne.
Şöyleleri de güzel değil mi? Kızlar böyle tutuyorsun içiyorsun.
Anne.
bir elli. Hey. İki tane alsam mı şu beyazlardan? He kız iki tane alayım. Fiyatı da uygun. Şöyle keyif yaparım. Bir sürü olması gerekmiyor ki değil mi? Azıcık olması da yeterli. Ha şu da tabak. Şunlar da kaliteleri de nasıl güzel. Ee, eminim şu altın sarısı etraftakiler silinir ama tabağın kendi kalitesi çok güzel. Çizilir mi bilemeyeceğim. Şundan iki tane alıyorum. Bir beşiğin altına koyayım da. <coughs> Oradan kasaya gideyim. Yoksa nasıl taşıyacağım kız ben? Şuru dolu her yer. Aa şunlar da güzel. Şöyle bunlar benimkilerine benziyor. Sadece kenarları altın sarısı.
Çay bardağı var. Şişeler var. Her şey var. Tamam Azat. Hopsala.
Anne.
Hey. Hey.
Acıktım ben.
Tamam, ben sana gidip yemek de alacağım. Dur, şu kaseler nasıl tatlı Azat.
Anne. Açayım onu.
Bakın. Bir euro kızlar bunlar. Çok şeker duruyor değil mi?
Açayım.
Ama taşıyamam hiçbir şey. Trenle gideceğim. Hey, şunlar da Rümeysa'nın tabaklarından. Ya. Evet, Azat da şöyle yerini aldı. Alacaklarımızı aldık kızlar. Bu arada kırk dört euro ödedim. Öyle işte. İçeride sıkıldı. Azat anne illa dışarı gidelim. Birkaç da oyuncak aldım onlara Mimi'ye. Pahalı değil tabii. on euroyu geçmedi aldıklarımız fiyat olarak. E ne yapacaksınız kız? Bir mağazalara gidiyorsunuz. Bütün çocuklar bağırarak ağlıyor. Bütün <laughs> anneleri babalar illallah ediyorlar. E gönülleri alacağız. E çocuklar işte şimdi almayacaklar. Ne zaman alacaklar? Büyüdüklerinde zaten istemiyorlar böyle şeyleri.
Bu ne ya?
Hah, bitti. Hadi gel.
Bu ne ya?
Hadi gel. Şöyle üst kata da geldik. E burada da o kik işte Zeyman falan var. Zeyman'mış adı. <laughs> Zeyman deyip duruyor. E, oraya girelim. Pijamaya bakayım. Ay. Aşağıda trende şu çocuk. Ana burada tırnakçı mı kız? Ne yapıyor bu buraya?
O burası dondurmacı.
Ha.
Dondurma burası dondurmacı.
Bakacağız dondurmacı mı değil mi? Dükkan.
Anne, oraya burada yenisini al bana.
Evet dur ya, burada pijama bakacağım sana Azat. Buranın pijamaları hem güzel hem de ucuz oluyor.
Anne.
Hey, eskiden dört beş euroydu da şimdi biraz daha e, pahalılar ama yine de güzeller.
Burada.
Ana baksana pantola valla. Ah on iki euro. H and M'den yirmi beş euroya aldım. Keşke de almayaydım. Bak burada daha ucuzmuş Azat. Gördün mü? Ana şu köpekli pijamalara bak. Bunlar daha çok bebekler için. Bir bakayım senin bedenin var mı? Kalmamış mı? Bu kaç? yetmiş dört. Herhalde o ön taraftaydı Azat sana göre. Bak bebekler için çok güzel kızlar. Hani bakın hediyelik falan almak isterseniz burada pijamalar. Fiyatı ne? Nerede yazıyordu bunun fiyatı kız? Ha bak dört kırk dokuz. Nasıl uygun vallahi. Hey.
Makasım nerede?
Makaslar mı? Dur makaslara bakalım. Ha bak şöyle güzel güzel pantolonlar da var.
Neredeyim? Nerede makas?
Ben nasıl pahalıya aldım o gün.
Makas nerede?
Dur makası kadına gidip soralım. Pijamalara bakalım hemen.
Makas nerede?
Ha burada sana göre pijamalar herhalde.
Nerede?
Ha buradakiler mi?
Yine yiyen.
Ha? Tren mi?
Bak o.
Dur bakalım, bak pijamalara senle Mimi bunlardan giyiyordunuz hep. Aa, şu da çok güzelmiş. Şeyli. Hey. Popekli. Aa, şu popekli pijama nasıl güzel. Şunu bir tane Mimi al. <gasps> Mimi hep diyorum ya Mimi popek diye. doksan sekiz yüz dört alak Mimi'ye. Ama göz yok mu onun bedeni de kız? Biraz büyük mü alayım? Hey. Ne olmuş? Azat, şu pijamalar bak sekiz euro. H and M'de falan da on beş yirmi eurolar pijamalar kızlar. Ha şu toplu da iyiymiş. Hey. Ben bir şunlara bakayım ha kızlar, sonra evde zaten gösteririm. Evet kızlar, biz Azay'la Azat'la böyle bir mola verdik. İlla helikopteri aç diye. Şöyle dedik bir pomesle ben de soğuk bir kola içeyim. K F C'ye girdik.
Ben de mısır yedim arkadaşlar.
<laughs>
Ben de mısır yedim mısır.
Evet arkadaşlar, Azat da mısır almış. Hmm, pomesler de nasıl güzel. Dur annesi açsın. Bakın şöyle de mısır haşlanmış.
Oldu.
Çok güzel Azat, hadi ye. Böyle ıstır ıstır ye ama biraz soğuması lazım. Ay kan ter içinde kaldım. Allah, can olmadan böyle alışveriş yerlerini gezmek çok zor. Değil mi Azat?
Aa, ana bu, bu, bu ne nasıl yapıyor bu?
O öyle helikopter.
Nasıl yapıyor o bunu?
Hiç bilmiyorum Azat onu nerede yapıyor. Ay ben de valla e, iyi geldi buz gibi kola çünkü içim yandı. Dediğim gibi de tek başına dolaşmak da acayip zor. Bir de bir şeyler aldım ya. E, onları taşımakla beşikle daha zor. Bu arada takipçilerimle de karşılaşıyorum. Sürekli selam gönderiyorum hepsine. Acayip çok seviniyorlar bizi gördüğünü. Zeyman'a girdim diyor, Narin abla senden gördüm bu Zeyman'ı. Onun da bebeği var daha bir yaşında falan herhalde. Hani oradan alıyormuş artık çünkü gerçekten fiyatları uygun.
Ana bu indi mi bu yayın?
Hem de zaten diyor bebekler büyüyor. Sürekli pahalı elbise almanın ne gereği var? O güzel iyi elbise çocuklar okula başlayınca önemli. Hani şimdi evdeyken biliyorsunuz sürekli kusuyorlar, bir şeyler yapıyorlar. Lekeler falan da gitmiyor. O yüzden e, ucuz elbiseler alın. Ne yapacaksınız pahalıları? Valla ben Azat'a öyle yapıyorum, görüyorsunuz. Zaten hiç öyle fazla pahalı ya da markalı bir şey almamaya çalışıyorum. Çünkü henüz bilmiyor. Tabii ki de on, öyle şeyler de almayacak ama yaşları gelince. Bu arada da kendimle hiç yazma eşya falan getirmedim kızlar. Bir tek bunu getirmişim. Kaç gündür bunu örtüyorum. İyice koktu. <laughs> Yakında bir eşapçı görsem de gidip kendime bir eşarp alsam ya da Rümeysa'da birkaç eşarbımı bıraksam. Yedin mi mısırını? Niye yemiyorsun?
Yemedim. Az kaldı.
Hmm, güzelmiş. Rümeysa şimdi der ki bu anam nerede? Hiç bilmiyorum, kendimize keyif yapıyoruz değil mi Azat?
Ya. Ha yoruldum kız. Yarın korku beni acayip bastı. Yarın da tırsıyorum.
Anne,
Sonuçta üç dört tane diş çekilecek kızlar. Öyle gülmeyin vallahi. Yani öyle cesur göründüğüme <laughs> bakmayın. Cana dalga geçiyorum da koltukta kendim de çok tırsıyorum.
anne bu da bu ne bu ne? Bu
O da lambası Azat herhalde.
ne bu bu bu?
İşte bakalım neler gelecek yarın başıma.
Ben o bu bu bu.
Evet.
Bu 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 bu.
Evet kızlar, benim de bilmiyorum ses duyuyor musunuz? Müzik de açık da. Evde onları anlatayım. Ya da hiç anlamazsanız bir de telif gelirse öyle habire konuşuyorum. Müziğin sesinden. Yani onları an, e, evde anlatayım size. Evet.
Kayıttayız. <laughs>
Eve geldik. O Fisling Family mi ne onun adı kız?
Ernstings Family.
He, oradan şunu aldım. Bak upuzun altına da bir tayt aldım.
Ha,
Giyerim, elbisemi getirmedim ya.
aynen.
E, bu da otuz euro muydu? yirmi yedi euroya düşmüş. Çok indirimliydi.
Aa, üç euro inmiş.
<laughs> Bayağı bir şey.
<laughs> iki euro inmiş.
Şöyle bir tane de tayt aldım kendime. E, Zeeman'dan.
Hı hı.
Zeeman'dan Mimi ile Azad'a pijama aldım. Tişört Mimi'ye aldım.
Kız ne gerek vardı?
Şu oyuncağı da Mimi'ye aldım.
Bu da Zeyd'ime almış anneannesi.
Motor.
Ya dayısı almış değil mi Azat?
Evet dayısı aldım.
Açayım bakayım.
Açmayalım. Dur Mimi kalksın açsın.
Evet, Zeyd Mirza uyanınca açarsınız, tamam mı?
Evet, şu da Azad'ın ablaları. Bu da heli, şu helikopterli bak.
Vay.
Şöyle bak çalışıyor. Bir de böyle basıyorsun helikopter oluyor değil mi Azat?
Vay. Aa, çok güzelmiş.
Aa.
Biz de vallahi uzandık siz yokken. Zeyd yatıyor.
İşte biz de keyif yaptık. K F C'ye gittik.
<laughs> Yemek mi yediniz?
Azad'ımla. Şunlar da Azad'ın.
Tavuk yiyeceğiz.
Pompes yedik.
Ha, pommes yediniz. Aa, ne güzel Azat.
on lira Rümeysa. H and M'de on beş yirmi lira.
Ha.
Nasıl güzel şeyler gelmiş Rümeysa.
Ha.
Küçük bebeklere falan.
Nereye? Hangi beden kız? Ha?
Zeeman'a.
doksan iki mi?
Bir tane de şunu aldım. Azad'a biraz büyük aldım. Ee, yıkanınca küçülüyorlar ya.
Aynen.
Bir de şu hoşuma gitti de bu terletir mi bilmiyorum.
Fil- şey.
Pambıklı. Pambıklı pijama.
İçi nasıl ona? Yok, içi şey değil.
Ha, bak nasıl güzel değil mi?
Aynen, sıcak sıcak giysin işte.
Şöyle iki tane pijama Azad'a aldım. Şunu da Rümeysa'ya aldım. Banyo, banyonun tuvaletine aldım.
Ne? Bana mı? Aa, teşekkür ederim.
He.
<laughs> Güzelmiş kız.
Şeyde bunu Action'den aldım.
Ha.
Bunların büyük halıları da oluyor biliyor musun?
Evet, tuvaletin halısı eskimişti zaten.
Ya bayağı şey olmuş. Bir de bir de fırça aldım sana.
Aa, teşekkür ederim.
Sen mopun kırılmıştı ya.
Ay, mopum üç tane var. Annem kesinlikle beğenmiyor moplarımı.
Acayip gerizekalı.
Ama ben de böyle kıllı sevmiyorum.
Bu neyi biliyor musun? Bunu diyelim hiç evi süpürme. Bu, bundan var ya bütün evin tozunu alıyorsun. O kadar güzel ve kullanışlı ki hem ıslak
Ne açıyorum
Hmm.
hem kuru.
içine? Ne açıyorum?
Bir tane daha al onu ıslak kullanırsın şöyle bezini.
Böyle var tüllü bende.
Ne açıyorum içine?
Birini de ıslak kullan.
Anne, benim açıyorum.
Bir de bu daha derinden açma şimdi dur Azat. Bu daha derinden kirleri alıyor. O sizin al, sen aldığın normal moplar hiç öyle üstten almıyor.
Hmm.
Mesela sinirletiyor insanı. Bak bu da bir de tahta.
Evet, bambu.
Gerekirse dövüşürseniz Akif'le bunu kullanabilirsiniz onu.
<laughs> Akif'in sırtında kırmalık.
Neyse işte hoşuma gitti. Bir de Vleda'ydı.
Ama anne sen soyamadın mı?
Boya. altı euro kız.
Ay, bir de annem kendine bardak almış iki tane.
Ay ben sen soyamadın mı?
He?
Anne duyamadım mı?
Yo ama sen ondan istedin helikopteri.
Koydum ben.
Ama, ama sen
Bunları dedim bazen kendime keyif yapıyorum ya.
Hı hı.
duyamadın mı? Anne de sen duyamadın mı?
Şöyle bir dizilerde de çıkıyor ya. Tamam alacağım sana da böyle dizide çıkıyorum böyle tutuyorlar ya. <laughs> O dizi demişken bir takipçiyle karşılaştım. Mesela sana bol bol selamı var.
Aleykümselam.
Ee, seni severek takip ediyormuş.
Aa, çok teşekkür ederim.
Bebeki var bir yaşında. Dedi aa çok hep istiyordum Rümeysa'ya bir kere denk gelelim.
Vallahi tüh.
O da bu aralarda yakınlarda oturuyormuş.
Ha.
Dedim valla onlar hasta, kaçtım geldim.
Vallahi ben bu halde dışarı çıkıp da insanları <laughs> hasta etmeyeyim. İyileşeyim önce.
Ee, valla ben de dışarı çıktım.
Yarına inşallah daha iyi olurum ya. Üf.
Bilmiyorum işte artık.
Hastalık kötü.
Akif de tavuk alıyor esnafa. Ben girecektim Türk dükkanına.
Aynen konuştum ben de onunla. İyi o gitsin.
Dedi beni aradı. Dedi anne e, burada bir şeyler daha aldım ama onlar kameraya uygun değil. Gösteremeyeceğim.
Ben bakayım neymiş.
Yok.
Ha, tamam.
Things. <laughs> Öyle şey. Öyle işte aman. Şey, güzel şeyler var da bakamadım ki beşikle. Çok zor kız.
Aynen aynen valla.
E, böyle shopping'e kocasız gitmek çok zor. Can bana baya faydası oluyordu yani valla.
Aynen. Yani tabii ki de.
Adam beşiği sürüyor. Ben de kendime azatla geziyorum.
Yani ben de öyle yapıyorum. Alışverişe gidince Akif yanında olunca daha rahat oluyor.
He, ha şunlar valla sanki bak boya yüz yirmi iki. Bu nasıl yüz yirmi iki?
Hmm,
Küçücük duruyor.
evet.
Şuraya koyayım da valize yerleştiririz. İnşallah yarın korkulu günüm başlıyor Rümeysa.
Ay dişçi.
Dört tane diş. Acaba yemek yiyemeyecek miyim?
Abo çok iyi bugün de.
Konuşamayacak mıyım?
Ay inşallah öyle olmaz.
Valla ben illaki yiyecek bir şey bulabilirim. Hiç bu göz var mı yemek yemeyecek?
<laughs> Allah.
De video falan belki çekemem mi acaba? Konuşulmuyor mu ki diş çekilince?
Sessiz vlog.
<laughs> Sessiz
<laughs> Sessiz vlog çek. Biz konuşuruz.
yazılar yazarım size oraya.
<laughs> Ay ben de bugün hiç video çekmedim.
Öyle.
Enerjim yoktu valla.
Sen çektin mi bugün hiç video?
Çekmedim.
Aa bir de şemşik aldım Rümeysa Saragil'e.
<laughs> Şemsiye.
He.
İyi yapmışsın.
Yağmur şey. Mesela bir de toka almışım. Bak onları da unuttum şöyle.
Hı hı.
Çünkü bizim evde her gün bunlar lazım.
Evet. Her, her gün hep kayıp.
Her gün.
Ne zaman size gelsem ben orada toka bulamam.
Hayır.
Tövbe ya bulamam.
Hiçbir zaman tokamız yok. Dur minikli bedenini açayım bir Rümeysa. E, küçük bebekler için beş lira pijamalar.
Hı hı.
Vallahi alın alın giydir. Ne olacak pahalı diye. Olur olur.
Büyük bir tane tamam.
Büyük değil bu yüz on.
Evet.
Şey oluyor bir bol seviyor ya Mimim'de anneannesi gibi.
Aynen.
Salaş giyinmeyi seviyor yavrucuğum. Bak küçük üstleri de ancak.
Aynen üstte.
Yıkanınca da biraz çekiyorlar.
<laughs> Üstünde de hav havlar var öyledir.
O yüzden sevdim şöyle tombilik.
Aynen.
Dakkal mı bunların ismi ne köpeklerin?
Dak. E, dak neydi ya?
Bu cinsin ismi Dakkal herhalde.
Aynen o, o senin dediğin dakıl dakıl herhalde.
He, öyle bir cins köpek. Bak neler de biliyormuşlar.
<laughs>
Neyse buralar toplayayım. Akif gece yemek yapacağız.
Aynen.
Tavuklar bayağı aklımda <laughs> diyordum ki kendimce yırtarım bugün yemek yapmayız.
Hadi bakalım.
<laughs> Öyle kolay bir şey yeriz. Bir baktım Akif aramasın. Kaynana sen dış, dışarıda mısın? Bir şey lazım mı? Ben et sandayım, tavuk alayım mı? <laughs>
Akif çok komik.
Dedim ki al Akif sana tavuk yapayım.
Neyse getirsin de yaparız.
Ama dedim şey geç sürer dedim. Hiç sorun değil diyor, beklerim.
Aynen. Çok seviyor.
Vallahi beklerim de.
Hele senin elini deyince çok seviyor. Ben böyle iki yalnız olunca hiç yapmıyorum tavuk.
Şimdi doldurup haşlayıp sürersek çok geç olur Rümeysa.
Ama büyük tavuk mu?
He, tüm tavuk. Fırına tavuğu tek sürelim.
Hı.
Bulguru da ekstra yapıp yanına yapalım bulguru.
Hı hı.
Ya da patates mi seviyorsunuz?
Yo, bulgur güzel.
Petersilie kartoffel yapabiliriz yanına.
Bulgur yap. Hı hı.
Bulgur yapayım değil mi? Tereyağlı bulgur, yanına da tavuk.
Aynen.
Hadi bakalım Akif gelsin, hemen fırına süreriz soslayıp.
Hı hı. Hadi bakalım.
Dedim bir saat beklersen olur.
Hı.
Hı. Akif öyle cillop gibi bir tavuk almış. Maşallah maşallah. Otur kız bir şöyle. Rümeysa sence tavuğu oturtarak mı, rak mı yapayım yoksa yatsın mı? Nasıl istersiniz? Şöyle mi süreyim, öyle mi süreyim? Neyse bunlarınkini yatırayım ben şimdi, kola dozesi falan nereden bulayım? Şunlar temizleyeyim, tavuğu tertemiz yıkayayım. E, fırını açtım, ısınıyor. Aslında Ayfer'de de yaparız da.
Ya kaynana, ben sana kaç kere dedim bu yemekleri bu kadar şey yapma diye.
O, o küçük. Akif bu da çok güzel yapıyor da bu küçük.
Yemek Bakayım, bakayım bir.
Denemem lazım. Bu çok küçük.
Belki sıkıştırırız.
Buna sığım. Buna küçük tavuk. Dur bir, bu ancak doyarsın sen.
Yok küçük tavuk. <laughs>
Neyse bunu hemen yıkayayım bir çek. Kaç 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 kaç. Kaç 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 kaç.
Tavuk da tavukmuş ha.
Vallahi çok güzel bir tavuk seçimi yapmışsın.
Ben seçmedim ki adam verdi.
Aferin adama. Anladı zaten tavuğunun kameralara çıkacağını. <laughs> Kızlar baharatlarımız da şunlar. Dediğim gibi karabiber, şu bah- tavuk baharatından, şu kırmızılı olandan ve tuz biraz. Tuza biraz dikkatli kullanın çünkü e, tavuk baharatının zaten tuzu var. Ama biz yine de biraz şöyle tuzluyoruz. Çünkü biliyorsunuz tavuk tuzunu emiyor ya.
Anne.
Hey.
Bu ne ya, bu ne?
O ne?
Bu?
Ben hiç bilmiyorum o ne yazan.
Bu ne ya?
Heh, şöylece karabiber ve böylece tüm tavuğu güzelce baharatlayın. Hemen fırına süreyim. O kızarsın. Bu alt arka tarafı iyice bir sertleşsin. Ondan sonra çevireceğim. Ön tarafı arada bir de baharatı arada bir üstlerine yeniden serpiştiriyorum. Hadi bakalım. Evet kızlar, tavuğumuz da enfes pişti. Gördüğünüz gibi muhteşem olmuş yine. Ee, ben de bu videoyu burada kapatayım. Sizlere Allah'a emanet edeyim. Kendinize de iyi bakın diyorum. Bir dahaki videoda da görüşmek dileğiyle. Birbirinizin kalbini de kırmayın. Hadi bakalım, hepinize hayırlı geceler diliyorum. Sal Akif saldırabilirsin.
Bir bıçak getir bıçak.
Bir şu butu kopar da kaynanan görsün.
Saldırıyorum ha. Ver, sen bak, sen ustaya bırak.
Dedim getir baba baba tavuğa bakın, görüyor musunuz?
Bak.
Aa,
Kaynanam yapar, ben keserim.
aynen bak ama.
Bir arkadaşlar.
Tamam. O, o yavaş yavaş yavaş, hiç sıkıntı yok.
Kopar kopar gitsin. Akif yavaş yavaş, tavuk çok ya.
Kesiyor kesiyor kesiyor, sıkıntı yok. Alacağım.
Paramparça da elinden kopar gitsin.
Bir bak bir, bir bak bir nasıl? Oo.
Aa, sulu sulu olmuş.
Aa, kemiklerine bak kız. Aynen insan kemiği gibi.
Ee, aynı kaburga işte, tavuğun kaburgası da Akif.
Eyvallah.
Ne olacak?
Onun için arkadaşlar hakkınızı helal edin bana. İyi bir şey yapmıyorum ama ne yapayım? Ye- yemem lazım.
Ama Lika biz e, uzayda yaşamıyoruz ya, yemek de yiyoruz yani.
Yani.
Rümeysa sen but mu istiyorsun? Hangi taraftan istiyorsun? Sen deriyi çok seviyorsun ha.
Kebabam.
Deriye de şifa olsun.